Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çılgın mı çılgın bir konudan bahsediyor olacağım. Merkür Kova seyrine hoş geldiniz diyorum. Bakalım bu süreçte bizleri neler bekliyor, neler yapmalı, neler yapmamalıyız. Bence hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bir hayalim var dediğimiz çok önemli bir sürece geçiyoruz. İletişim gezegenimiz, namı değer Hermes, Kova burcuna giriyor ve bu süreçte iletişimle alakalı bize güzellikler getirecek. Tabii ki bunun yanında birazcık da isyan getirecek. 15 Ocak ile 10 Mart arasında bence akıl yeteneklerimiz, iletişim yeteneklerimiz bir tık daha üst oktava çıkacak. Çünkü bundan önce Merkür Oğlak Burcu'ndaydı. Astrolojide Merkür Kova, Merkür Oğlak'tan bir tık daha üstündür. Çünkü üçlü yöneticiliğe sahiptir. Demek ki kendi yeteneklerini daha iyi sergileyecektir. Birazdan açılarına değineceğim. Bu açılarda neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız, nasıl ilerlemeliyiz, onların tüyosunu da vereceğim. Ama şimdi şöyle bir derinlemesine inersek. Merkür Kova burcundayken hava elementi ve sabit niteliğe sahiptir. Ne demek bunlar Yeşim Hanım? Bir kere hava elementi nedir? Biraz daha işinde uzmanlaşmak, bir şeyleri geliştirmek, iletişim kurmak anlamındadır. Hava böyle değişken, akışkan bir element olduğu için daha fazla iletişim, daha fazla çözüm odaklı olmak ve fikirleri daha ileri seviyeye taşımak mümkündür. Ama sabit nitelik olduğu için arkadaşlar birazcık muhalefet etmek, fikirlerde inat etmek, sabitlik, inatçılık çok fazla görülür. Hatta biraz da ukalalık görülür Merkür Kovalarda. Eğer haritanızda böyle bir yerleşim varsa beni çok iyi anlıyorsunuzdur. Bir kere Merkür Kovalarla inanılmaz güzel sohbet edilir. Çok güzel tartışmalar yapılır, fikirler ortaya saçılır. Bu onlar için ekmek su gibidir. Çünkü arkadaşlarıyla oturup bir şey geliştirmesi için bu fikri ortaya atması gerekir. Ve dolayısıyla fikir alışverişleri çok fazla ön planda olacaktır. Gruplarla ilgili konuşmalar daha fazla ön planda olacaktır. Toplum yararına neler yapabiliriz? Azınlıkları konuşabiliriz. Mesela eşcinseller bu dönemde daha fazla konuşulur, hakları daha fazla savunulur. Bunun yanında yine ayrımcı kesimler, reformist düşünceler, bunlar daha fazla ön planda olacaktır. Bunun dışında astroloji, astronomi, uzay, teknolojik konular, teknolojik gelişmeler, uzaylılar, bunlardan daha fazla bahsedeceğiz. Ve bu süreçte tabii ki yeni cihazlar ortaya çıkacak, akıllı cihazlar ortaya çıkacak. Neler yapabiliriz bu dönemde Yeşim Hanım derseniz, bir kere seyahatler, eğitimler çok ön planda olur. Sosyal medya kanalları açabilirsiniz. İşte bir yerde konuşma yapılacaksa, bir sunum yapılacaksa bu dönemi tercih edebilirsiniz. Diyelim ki bir arkadaşınıza hediye alacaksınız. O da böyle Kova burcu, işte güzel haritasında Kova stelyumu vesaire var. Harita biliyorsanız <laughs> tabii ki. Bilmiyorsanız bu arada siteme tıklayıp ücretsiz analiz yapabilirsiniz. Doğum haritası çıkarabilirsiniz. Hem sizin hem arkadaşınızın.
Orada diyelim ki bir kova stelyumu var ve de kovada yerleşimler var. Sevdiğiniz kişinin sosyal medya ile ilgili bir eğitim alması gerekiyordur. Ona güzel bir üyelik hediye edebilirsiniz. Entelektüel konularla ilgileniyordur. İşte sinema olur, film olur, başka böyle değişik şeyler. Çünkü sıradan olan şeyleri de sevmez. Sıradan olan bir şeye hediye edebilirsiniz. Daha çok teknolojik konularla ilgilenecektir arkadaşlar. Bu dönemde sevdiği şeylere odaklanabilirsiniz. Fikirleri sunmak için de harika bir dönemdir arkadaşlar. Alternatif düşüncelere açık olacağımız, fakat yine de kendi süreçlerimizde, kendi düşüncelerimizde biraz ısrarcı olacağımız bir zaman dilimi. Çünkü Merkür Kovalar kendi düşündüğüne bile muhalefet edebilirler. Çok fazla geleneksel değilim deyip bir anda gelenekseli savunuyorken onları bulabilirsiniz mesela. O yüzden <laughs> çok neydi belirsiz bir dönemde olabilir. Bazen çok ütopik fikirler ortaya atarlar. Soyut düşünceler çok fazladır. Dolayısıyla haritanızda böyle hava toprak elementi ve ateş elementi yoksa o düşündüğünüz fikirler içerisinde kaybolabilirsiniz. Yani bunu bir uygulama alanına koyamayabilirsiniz. Dolayısıyla öyle mi yapsam, böyle mi yapsam derken zaman akıp gidecektir arkadaşlar. Bu dönemde biraz daha böyle destekle gitmekte fayda var. Bu düşünce ne kadar uygulanabilir? Hep gelecekten mi bahsediyorum? Hep bu anı genelde kaçırır Merkür Kovalar. Hep geleceğe doğru giderler. O yüzden şu ana odaklanmakta da fayda var. Orayı da kaçırmayalım. Tabii ki kimin haritası, kime örnek vereceğim? Steve Jobs'un haritasında Merkür Kova burcunda ve durağan. Hani durağan bir başka video konusu aslına bakarsanız ama durağan konumlarda genelde ya olumlu ya olumsuz çok önemli gelişmeler görülür. Kişinin yaptığı şeyler konuşulur ve altına bir imza atar. Dolayısıyla Steve Jobs da biliyorsunuz hani Apple'ın kurucularından ve yaptığı işler, yaptığı bu yaratıcı durum dünyayı nasıl bir etki altına aldı. Tabii ki her Merkür Kova aynı konumda olacak diye şuraya haritasını koyayım, inceleyebilirsiniz. Ama tabii ki açıları, yerleşimleri çok önemli. Eğer siz de Merkür'ünüzü inceletmek istiyorsanız aşağıdaki adreslerden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geliyorum Merkür Kova'nın açılarına. Çok önemli açıları yok bu süreçte ama 3 tane önemli açısından bahsedeceğim size. Mesela ilki 25 Şubat'ta Merkür-Uranüs karesi olarak karşımıza çıkacak. Nedir bu? Bir kere Merkür zaten Kova burcundayken Uranüs'ün yönetiminde. Çünkü Kova burcunun modern yöneticisi Uranüs, klasik yöneticisi Satürn'dür arkadaşlar. Şimdi Merkür Uranüs'te kare açı yaptığında bir kere çok çatışmacı, çok böyle ani çıkışları olan, söylediğimiz şeyin altı böyle highlight yapılan bir dönemdir. Asla unutulmaz. O yüzden çok uç fikirli olabiliriz. Birilerine kendimizi ispatlamak için saçma sapan fikirler de sunabiliriz. Bu olumsuz yönleri. Tabii ki böyle çok ani yaratıcı fikirler de verecektir. Ya ben bunu daha önce neden düşünmedim diyeceğiniz bir süreçte olabilir. Umarım sizin için Sağlıklı olan tarafta çalışır. Ani öfke patlamaları verebilir. Bu dönemde biraz 4-5 gün çok fazla özgürlük temaları konuşulabilir. İletişime biraz dikkat etmek gerekiyor. Hep ben haklıyım inadı çok fazla ön planda olabilir arkadaşlar. Gelelim 2 Mart'a. 2 Mart'ta Merkür-Satürn kavuşumu var. 7 Mart'a kadar sürecek. Bu ne demek? Şimdi Merkür Satürn'le kavuştuğunda, benim haritamda da böyle, Kova burcunda değil ama Yay burcunda kavuşuyorlar. Bir kere çok sessiz kalmak ya da konuşmamak tercih sebebidir. Tercih edilir. Neden? Çünkü Satürn bizi durduran, engelleyen bir gezegendir. Merkür zihin gezegeni olduğu için bu ikisinin kavuşumunda biraz daha durağan bir zihne, yavaş ilerleyen bir zihne işaret eder. Mesela ben de bazı dönemlerde konuşamayabiliyorum. Hani bazı yerleşimlerde kekeleme görülebiliyor, iletişim problemleri görülebiliyor. Ama şu an benim Merkür'üm ileri seviyede, yani ilerletilmiş haritamda Kova burcunda olduğu için ve rahat ilerlediği için sıkıntı yok. Daha çok iletişim odaklıyım, daha fazla konuşuyorum, daha fazla video çekiyorum vesaire. Ama bu dönemler genelde bir şeye odaklanılır. Çok fazla derin araştırmalar yapılır. Bir şey önemliyse konuşulur. Önemsizse kişi bunu dile bile getirmek istemeyecektir bu süreçte. İnzivaya çekilmek iyi gelebilir arkadaşlar. Başka var mıydı bununla ilgili söylemek istediğim bir şey? Yok. Yani bu dönemde biraz daha yavaş konuşacağız. Mesela sizin haritanızda Merkür Mars ile kavuşuyorsa çok hızlı konuşursunuz, çok öfkeli konuşursunuz, avukat olabilirsiniz mesela. Hani gerçekten çok savunmacı bir zihniniz olabilir. Lafları toplayamayabilirsiniz. Ama Merkür-Satürn kavuşumunuz varsa bu dönemde biraz daha duraksayarak konuşur, daha yavaş, daha ağır konuşur ve daha olgun konuları konuşabilirsiniz bu süreçte. Yine de güzel projeler ortaya çıkabilir Merkür-Satürn kavuşumlarında. Ve son olarak 6 Mart'ta Merkür Ay düğümleriyle kare açı yapacak. Ne demek ay düğümleri? Karmik göstergeler. Yani bizi bir ileriye taşıyacak, bizi önemli kararlar eşiğinden geçirecek süreçlere işaret eder. Demek ki 6 Mart'ta verdiğimiz kararlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunlar bizi bir ileri ya da bir geri taşıyabilirler. Bu süreçte verdiğimiz kararlar umarım iyi tarafta olur diye düşünüyorum. Özellikle Boğa Akrep aksında olduğu için ay düğümleri parasal konulara ve ilişkilere çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çok fazla isyankar olmamakta fayda var, yaratıcı olmakta fayda var diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, videoyu başkalarına göstermeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.